Herkese selamlar sevgili dostlar. 48. hafta Spor Toto tahminleri videosuyla Winners TV'de sizlerin karşısındayım. 48. haftada oynanacak 15 karşılaşmayı bu videoda sizler için değerlendireceğim ve kendi şablonumu sizlere aktaracağım sevgili dostlar. Yine sizler de bu şablonun içerisinden aklınıza yatan tercihleri alıp kendi kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bu sefer biraz daha ideal bir bülten çıkartmış Spor Toto Teşkilatı. Kuzey liglerine ağırlık vermiş ama her şeye rağmen yine Japonya'dan da 3 tane maç seçmiş. Özellikle geçen hafta biliyorsunuz Asya liglerindeki sonuçlarla beraber geçen hafta bir devir haftası yaşandı. Bunun da detaylarını az sonra konuşacağız ama bu hafta biraz daha ideal duruyor. Güzel tekler seçtim. Özellikle teklerimin gelebileceğini düşünüyorum. Bu hafta mantıklı görünüyor bu tekler. Bunları anlatacağım ve yine dediğim gibi çiftlerle de güzel bir şekilde şablonumu tamamladım. Az sonra bunları sizlere paylaşacağım. Sizlerden ricam da videoya beğeni bırakıp yorum yapmanız sevgili dostlar. Geçen haftanın sonuçlarına geçelim. Bunu da bir değerlendirelim. Geçen hafta devretti biliyorsunuz Spor Toto. Zor bir haftaydı zaten ve tekler açısından açıkçası sıkıntılı bir haftaydı. Ben de geçen hafta derece yapamadım. Hem YouTube'a paylaştığım tahminlerimde hem de kendi WhatsApp grubuma attığım tahminlerimde derece yapamadık. 12'nin altında kaldı. Zor bir haftaydı. Zaten 13, 14, 15 oldukça az bilen var. 15 yok, 14'ü bir kişi bilmiş. 5.6 milyon lira. Çok güzel bir rakam. 13'ü de 28 kişi bilmiş. 201 bin lira ikramiye dağıtılmış. Güzel rakamlar verdi geçen hafta ama özellikle tek bulmak zordu. İşte Djurgårdens'ı tek bekliyordum, olmamıştı. Bodo Glimt zaten bültenin favori teklerindendi. Kendi evinde Sarpsborg'a kaybetti. Beklenenin altında kaldı baktığımızda ve Japonya'da özellikle Kobe baktığımda benim zaten geçen hafta 3 tane fren var. Bu 3 tekten fren var. Onun dışında 1-2 tane çiftelerden fren vardı. Tabii ki güzel teklerde yakaladık. Mesela Malmö'nün beraberlik tekini yakalamıştık ama işimize yaramadı sevgili dostlar. Buradan eğer ki derece yapıp değerlendirme yapan, kazanç yapan varsa gerçekten tebrik ederim. Zor bir haftayı geride bıraktık diyebilirim. Tabii ki bu hafta devirle beraber herhalde 20 milyona yaklaşan bir ikramiye olacaktır. Tabii ki yaz dönemi olduğu için arkadaşlar şu anda düşük rakamlar dağıtılıyor Spor Toto'da. Birkaç haftadır 10 milyon bandında bir rakam dağıtılıyor. Umarım bu yeni sezonda düzelir ama tabii ki Spor Toto kolonunun 10 lira olmasının da ben bunda etkili olduğunu düşünüyorum. Biraz da oynanmalar düştü. Bu hafta devirle beraber ama bir tık daha toparlanır ve ikramiyeler düzelir diye düşünüyorum. Fena da olmayan bir bülten koymuşlar sevgili dostlar. Yani buradan güzelce teklerimi seçtim. Bence dikkatli olursak başarılı oluruz. Yine Cuma günü WhatsApp Premium grubuma 3 tane şablon göndereceğim. Toplamda 960 liralık Formül 14 garantili. Daha önceki videolarımda da bunu zaten size bahsetmiştim. Dilerseniz hem Spor Toto tahminleri için hem de İddaa tahminleri için WhatsApp Premium grubumuza gelebilirsiniz. Yorumlarda iletişim linki göreceksiniz sevgili dostlar. O linke tıklayıp grubumuza isterseniz katılabilirsiniz. Bilgilendirmeleri yaptık sevgili dostlar. Şimdi tahminlerimize geçeceğiz. Beğenileri de hatırlatayım. Bir beğeni tuşuna basarsanız sevinirim sevgili dostlar. Yorum yapıp kanala abone olup yine videolarımızı da bu şekilde takip edebilirsiniz.
Açılışı İsveç Ligi ile yapıyoruz. Gais, Malmö. Burada Malmö'yü geçen hafta dediğim gibi tek olarak önermiştik ve aslında çok güzel bir beraberlik teki bulmamıza rağmen az önce söylediğim gibi başarılı olamayınca güme gitti bu tekte ama Malmö'yü doğru analiz ettik. Kaybetmeyecektir dedik. Liderle farkın açılmasına izin vermeyecektir. Şimdi bu hafta Malmö'nün üzerindeki takımların da muhtemelen kazanabileceği maçlar var. Dolayısıyla burada Malmö'nün artık kazanması gerekiyor. 3 puan alması gerekiyor ama Gais'te gerçekten çok güzel bir form var. 3 maçtır kazanıyorlar. Haken karşısında iyi oynayarak kazandılar. Tehlikeli bir takım. Bu yüzden Gais'i de hafife almamak lazım ama Malmö 3 puan için risk alacaktır. Bu maçta ya kazanır ya kaybedecektir diyorum. Dolayısıyla da bu maçta 1-2 diyorum sevgili dostlar. İkinci maç Göteborg Sirius. Burada da ev sahibi favori kazanabilir ama çok da yeterli bir form yok gibi duruyor. Sirius zaman zaman sürprizlere imza atabiliyor. Bu maçta da ufak da olsa bir sürpriz şansı var ve ben burada sürpriz aramak istedim sevgili dostlar. 1-2 dedim. Sirius galibiyetini sürpriz olarak burada sizlere önerebilirim. Üçüncü karşılaşma Halmstad AIK Solna maçı. Burada AIK Solna ligin üçüncüsü. İyi de bir formu var. Geçen hafta da Göteborg'u 3-0 rahat geçti. Toto bülteninde olan bir maçta Halmstad ise biraz daha formsuz ama önceki maç iç sahada Djurgårdens'ı mağlup etmişlerdi. Burada yine bir sürpriz yapabilirlerse belki bir beraberlikle yapabilirler diye düşündüm ve sürpriz aramak istedim. 0-2 dedim sevgili dostlar. AIK Solna kazanır ya da berabere biter. Bu maçta benim tercihlerim olacak. Dördüncü maç Djurgårdens Degerfors karşılaşması arkadaşlar. Burada Djurgårdens'ı ben geçen haftada Norrköping karşısında tek önermiştim. Başarısız olmuştu ama o maç öne de geçmişlerdi. İyiydi bu oyunları vardı. Beraberliğe yakalandılar ve tekrar galibiyet golünü bulamadılar. Ama bu sefer Degerfors karşısında bu kötü gidişi bir son vereceklerini düşünüyorum. Zira Degerfors da oldukça formsuz duruyor. Djurgårdens kötü gidişatı son verir ve bu maç artık net bir galibiyet alır düşüncesiyim. Haftanın banko tercihlerinden birisi Djurgårdens kazanır, bir tek olarak sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Bültenin 5. maçı Elfsborg Häcken. Burada da Elfsborg Häcken'e göre daha önde duruyor. Häcken geçen sezonki Häcken değil. Son maç Gais karşısında biraz da seyretme şansım oldu. 3-1 yenildiler ki oldukça etkisizlerdi iç sahada. Burada Elfsborg özellikle kendi evinde çok kuvvetli bir takım ve bu sezon şampiyonluk hedefleri var. Kendi evinde Elfsborg bana göre hata yapmayacaktır ve kazanacaktır. Bir tek olur sevgili dostlar. 6. maç Vålerenga Fredrikstad. Burada da deplasman takımı Fredrikstad biraz formsuz görünüyor. 5 maçtır kazanamıyor. Vålerenga'ya da çok fazla güvenemiyorum. Her ne kadar son maçlarını kazanmış olsalar da yine de çok fazla bana güven vermiyorlar. Dolayısıyla ben burada çift seçeneğe gittim. Vålerenga kazanır ya da berabere biter. 1-0 benim bu maçta sizlere önerim olacak sevgili dostlar. 7. maç Kristiansund Bodo Glimt maçı. Bodo Glimt geçen hafta herkesi yatırdı. Salzburg'u kaybetti. Artık puan kaybetme bence lüksü kalmadı. Bu maç deplasmanda zorlansa da Kristiansund karşısında bana göre kazanacaktır arkadaşlar. Artık üst üste 2 maç puan kaybı yaşamayacaktır diye düşünüyorum. 2 tek olur diyorum. Haftanın banko tercihlerinden birisi bana göre. Tromsø Molde maçındayız. Burada da Molde'ye baktığımızda geçen sezonlardaki Molde'yi göremiyoruz bu sezon. İniş çıkışlı performansları var. Tromsø rakibine nazaran daha formda ve daha nasıl derler istikrarlı sonuçlar alıyor. Dolayısıyla özellikle iç sahada ev sahibi olma avantajıyla ben Tromsø'nun Molde karşısında kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 1-0 bu maçtaki benim önerilerim sevgili dostlar. Yine Norveç Ligi'nde bir diğer zorlu karşılaşma Sandefjord Rosenborg karşılaşması arkadaşlar. Bu maç bana göre oldukça zor. Rosenborg geçen hafta Viking'le berabere kaldı ama 3 maçtır kazanamıyorlar. Şu anda üst sıralardalar. Yine de bu tarz maçlarda ben zorlanabilirler diye düşünüyorum. Sandefjord şu ana kadar iç sahadaki tüm maçları kazandı ve bu istatistik çok dikkat çekiyor. Geçen hafta da Brann'a karşı direnseler de son bölüm dedikleri golle kaybetmişlerdi. Bu sefer Rosenborg'a iç sahada bence bir sürpriz yapabilirler. 2 diyorum arkadaşlar. Ya ev sahibi kazanır ya da Rosenborg kazanır bu maçta. Benim tahminim. Finlandiya'dan devam ediyoruz. SJK Tampere maçı. Burada da baktığımızda SJK Tampere'ne karşı biraz daha önde dursa da Tampere'nin de geçen hafta 4-0'lık net bir galibiyetle bu maça geldiğini ve bu iki takım birkaç hafta önce Tampere'nin sahasında karşılaşmış ve SJK Tampere'ni 3-2 mağlup etmişti. Dolayısıyla Tampere'nin içinde bir rövanş niteliği de taşıyan bir karşılaşma. Bu yüzden deplasman takımını kesinlikle burada hafife almamak lazım. Bu detayları şundan verdim. Toto'da ev sahibi favori görünüyor ama genel anlamda deplasman favori burada. Dolayısıyla ben 1-2 diyeceğim. Deplasmanı kesinlikle burada kombinlerimize ekleyelim derim sevgili dostlar. Finlandiya'dayız. Bültenin 10. karşılaşması. Düzeltiyorum. Bültenin 11. karşılaşması Vaasan Helsinki maçı. Burada da Helsinki iyi bir formu var. Son maç mağlup oldular. Uzun süredir yenilmezlik serileri böylece sona ermiş oldu ama ligin ikincisi Kuopio'na yenildiler. Onun haricinde formları gayet iyi. Vaasan şu anda şampiyonluk grubunun sınırında bulunuyor. Orada kalmaya çalışacaklar ama bu kadar formda ve bu sezon şampiyonluk hedefleyen Helsinki karşısında her ne kadar iyi sahada olsa bence kazanma ihtimalleri biraz düşük. Burada Helsinki karşılaşmaya tecrübesini ve ağırlığını koyar, kazanır diye düşünüyorum. 2 tek olur diyorum. Finlandiya'daki bir diğer maç Haka Inter Turku maçı. Burada da Inter Turku rakibine nazaran daha güçlü bir takım. Yine şampiyonluk hedefleri olan bir ekip. Haka geçen hafta iç sahada Tampere'ne 4-0 yenildi. Şu anda Inter Turku form olarak rakibine nazaran daha iyi görünüyor. Inter Turku kazanır, 2 tek olur diye sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Ve Japonya'dayız. Bültenin 13. karşılaşması. 3 tane birbirinden zorlu Japonya Ligi maçları var ki Cerezo Osaka, Gamba Osaka bir derbi maçı. Osaka derbisi. İki tarafa baktığımızda da birbirinden net olarak ayrılan bir formları olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla öncelikli olarak beraberlik tercih edilir. Kazanırsa da ev sahibi olma avantajıyla Cerezo Osaka kazanır diye düşünüyorum. 1-0 bu maçtaki benim tercihlerim sevgili dostlar. Kawasaki Kashima karşılaşmasındayız. Burada da iki ekip de üst sıraları zorluyor. Zor bir karşılaşma. Ben iki taraftan birinin kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Biraz da risk aldım ve 1-2 olarak bu karşılaşmada çift tercihimi kullandım ve bültenin son karşılaşması Japonya'da Nagoya Tokyo Verdy karşılaşması. Burada da Tokyo Verdy geçen hafta Kawasaki karşısında bir sürprize imza atmıştı. Biz de o önerimizi biliyorsunuz videoda da yapmıştık. Burada da Nagoya karşısında bir beraberlik alarak ben yine sürpriz yapabileceklerini düşünüyorum. Ama ev sahibi Nagoya'nın da rakibine nazaran özellikle iç saha performansının iyi olduğunu da belirtelim. Bu yüzden 1 diyeceğim bu karşılaşma, ev sahibi kazanır ya da sürprizle beraberlikte gelir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar ve bu şekilde tahminlerimizi sonlandırmış olduk. 15 maça tercihlerimizi verdik. Güzel tekler çıkardığımı düşünüyorum. Bu hafta teklerde inşallah başarılı olacağız. Yine eğer ki aynı fikirde olduğunuz maçlar varsa alabilirsiniz ya da kendi teklerinizi çiftlerinizi yazdıktan sonra çözemediğiniz maçlarda benim tercihlerimi isterseniz kuponunuzu yazıp bu şekilde de şansınızı deneyebilirsiniz. Ben 14 garantili formülde bu hafta yine 3 tane şablon alacağım. Toplamda 960 liralık, bunları da Cuma günü WhatsApp grubuma göndereceğim. WhatsApp grubuma katılmak istiyorsanız hemen yorumlardaki linke tıklayıp bana WhatsApp üzerinden mesaj atabilirsiniz. Sevgili dostlar, video beğeni bırakmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni haftalarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.